Arkadaşlar bugün Gamer Oyun kanalındasınız. İlk videom ve arkadaşlar bugün e, Stumble Guys oynayacağız. Beni desteklemeyi unutmayın. Aşağıdan abone olun ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Daha çok e, haberdar olursunuz benim videolarımdan. Oyunun kanalın ismi Gamer Oyun olacak. Ben güzel bir isim olarak buluyorum veya siz söyleyebilirsiniz bana yorumlarda başka bir isim. Ve şu oyunu bitirdikten sonra başka bir şeye geçeceğim. Bunlar önden gitsinler. Oyunu taklit zaten bu. Şuradan atlayalım. Kesin şu köşede. Çıkmadı lan. Ben de oradan gidecektim ya. Ya abi şu salaklara uyduk. Şimdi öldük ya. Vallahi öldük ya. Şu salaklar nasıl geçiyorlar ya? Adamlar da zıplama ne özelliği mi ne var? Ya şu ninja Allah aşkına geçme. Allah aşkına geçme ya. Allah aşkına geçme ya. Allah aşkına ya. Ninja neden geçtin? Üzdün bizi. Üzdün. Öyle olsun ninja. Ben oyunda çok ninja görüyorum. Adamlar nasıl efsane çıkıyorsa. Ben bu oyuna da ay aydır başladım. üç ay, dört ay, beş ay önce başladım ve kasmaya başladım. Ya şu yeni gelen harita çok kötü ya. Sevmiyorum şu yeni gelen haritayı. Şuradan böyle bir geçiyorum. Aşağı inersen de inerim valla. Çok güzel atladım vallahi var ya. Resmen oyun bizi birinci yaptı ya. Çok güzel, çok güzel oldu ya. Güzel gidiyoruz. İkinciyiz. Şu öndeki ayı. Birinci. Şuradan geçeceğiz. Şurada, şuradan atlayacağız sonra. Sonra şuraya geçeceğiz. Çünkü oyunu bir kere oynamıştım. Ben orada takılmıştım. Geçememiştim. Hadi birinci geçeyim. Ya bu birinci geçince de bir şey olmuyor ama. İnsan geçmek istiyor. Ya bak şurada zıpla ha. Ya güzel vurdun ama güzel vurdun. Güzel vurdun ama üzdün beni. Ya şuradan var ya. Bir geçeyim var ya şurayı ya. Vallahi geçeyim şurayı ya. Hile yapma oyun ya. Şike nasıl o adamlar geçiyor ben geçemiyorum. Yok muyum ben? Hayır, no, hayır, hayır. Hadi. Bak daha on kişi giderken nasıl oyun beni geçtirtiyor ya. Şunlar. Ne yapıyorsun sen burada? Çok kolay yerler nasıl Biraz zor. Bu oyun biraz çok gördüğüm, şu anki gördüğüm oyunlarda en sinir olduğum oyun bu olabilir. Ve iki el daha atalım, videoyu kapatırım. Yanayım ve size bir soru daha soracağım. Ya bak ittim. Vallahi ittim. Oha bala bak. Bala bak bala. Bala bak. Ne? Ben zıpladım. Arkadaşlar ara sıra da zıplayınca oyun böyle şey şeytanlıklar yapabiliyor. Arkadaşlar şu ismi ne şu? Kartuşlarda hangi alayım? Biriktireyim mi? dokuz bin yoksa en ucuz olan adımları veya hangisini alayım? Yorumlara yazın. Özel Stumble karakterimi, efsane Stumble karakterimi, ikinci efsane Stumble karakterimi, üçüncü efsane Stumble karakterimi, dördüncü efsane Stumble karakterimi, destan Stumble karakterimi, zafer animasyonumu, nadir Stumble karakterimi yoksa adımlarımı alayım söyleyin yorumlarda. Şu kutularda o videoları açmayacağım çünkü bana gereksiz geliyor. otuz saniye boş yere zamanımı harcamayayım. Arkadaşlar son bir alt, attıktan sonra videoyu kapatırım. O söylediğim şeyi de yorumlara yazın. Hangisini alayım? Arkadaşlar para ödemiyorum. Küfür de etmiyorum. Yani küfür etmek bana güzel gelmiyor. Küfür etmek. Gel gel. Ne diyeyim? Arkadaşlar ne oldu şimdi? O sese daldım. Sonra da yandım orada ya. Hayır. Zıpla zıpla. Lütfen ya abi. Zıplamayacaktım orada iki kere ya. İki kere zıplayınca şöyle bir şey oluyor. Hep o sese daldım var ya orada ya. Sese dalmasam ne oluyor ya. Ama sıkıntı yok. Sinirlenmiyorum. Hadi bak kastım yine. Ya oyun kastı. Arkadaşlar gördünüz. Bak zıplamıyor bir de. Zıplamıyor bir de utanmadan sonra zıplıyor ya. Zıplasana. Zıplamıyor ki. Net zıplamıyor bu arada. Net zıplamıyor.
Zıpla. Yani şükür. Yer bir şükür. Dedikten sonra olan şey gidiyor. Ya yenileceğim, net yenileceğim ama önceki ellerde de her zaman yenileceğim diyordum. Yenilmiyorum. Lütfen lütfen şuradan geçin şuraya atlayamayacağım. O yüzden mantıklı olarak düşünüyorum. Ya arkadaşlar yine son bir el atacağım, videoyu kapatacağım vallahi ya. Bu ne ya? Zıplamıyor ki. Arkadaşlar biliyorum iptal edeceğim çünkü arkadaşlar oyun hata veriyor sana. Hata falan diyor. Direkt böyle yükleniyor demesi gerek. Sonra oyun hata veriyor. Yok bağlanamıyor. Hata falan diyor. Ama o iptal ete basın, yeniden oynayın. Direkt oluyor. O yeni haritayı da fazla sevmedim. Ama gelirse gelsin. Şu floor flip'te kolay harita bana göre. Bana göre kolay. Millet şurada zorlanabiliyor. Tabii. Biz de zorlan millet zorlanabiliyor. Aynen biz de zorlanabiliyoruz. Ya. Zıp. Bu ne, telefona bak. Şimdi şurayı yukarı kaldıracağız. Nasıl ulaşacağız şunun içine. Ya hayır bak lütfen. Ya Rabbi şu şuradakini alayım mı? Geçeyim. Checkpoint. Şuradan bekle. Şu gelsin de. Şu tam zaman bekle. Şunu sevdim şuraya. Çünkü daha dengeli olur. Tabii. Bakın geçtik. Net geçtik. Şurası zaten kolay. Geçtik net. Ne abim? Geçemedim. Net geçtim bu arada. Ne ya abi? Böyle hata gördün mü dünyada? Görülür mü? Şöyle bir hata ya. Ya şükür. Ya tutma tutma Allah aşkına yumrukla vurma. Yumruk. Ya şükür ya. Geçecek. Net bu da geçecek. Şu, şu, şu geçemez mi? Sen geçersin ama bana geçiyor. Oha içeride oldu lan. Ben vallahi bunu yeni gördüm. Gerçekten bunu yeni gördüm. İçeriden olmayı. Ama haberlisi. Olmuyor oyun.
Ya atarsam o. Saniye nasıl yapıyorlar lan o kutuyu? Evet, çok sevindim. Geçti şurada. Şu Japon bir şey böyle yüz maskeleri falan takıyorlar geçti. Bot beş kolay falan. Elenmeli gelsin finalde. Çünkü ben adaletsizlik olarak söylüyorum. Çünkü şansa bala bir şeyler oldu. sekiz iki bir. Abi bak. Bak yine zıplama tuşu çalışmıyor. Şurada aradan geçiliyor her şey. Bak oluyor. Ama çok kişi var. Sıkıntı yok. Şurada bug yapmaya çalışmıyorum çünkü ara sıra olmayabilir. Ne? Zıpla. Allah aşkına zıpla. Geldi sonunda. Ya abi oradan geliyorum, buradan niye gelmiyor? Oradan gelince de olmuyor. Kadir ya. Hayır geçemedim. Net geçemedim. Net geçemedim ya. En geride benim. Ya abi ya. Nerelere kadar götürdü ya. Oho, net geçemedim. Net geçememiştik. Zaten geçmeyiz. İnşallah çarktır. Adımlar da olur. Benim hiç adamım yoktu vallahi. Vallahi hiç adamım yoktu. Sevindim ha. Sevindim. Ve adamı animasyonlarda evet bak şu kim seçmiş bunu? Şu yumruk bir de şu var. Onları da çarktan ne çıkarmıştım. Renge gerek yok. Renk her zaman zaten bunda renk değişmiyor ki. İsterseniz bunu yapın yine değişmiyor. Bunu yapın değişmiyor. Bunu yapın değişmiyor. Değişiyorsa yorumlara yazın. Ben hiç göremiyorum değiştiğini. Evet. Alayet. Şunu kullanayım. Ne yerine? Hile yerine kullanayım. Pizza. Cici olma. Cici kalsın. Şu mutlu yüzün yerine kullanayım. Başka kullanmayayım. Animasyonları zaten seçmiştik. Ya Rabbi şükür bir şeyimiz oldu ya. Neymiş? Zoom. Zoom. Güzel. Sıkıntı yok. Tamam. Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Yeni bir videoyla kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve videoyu